Unlimited Channel'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün ETS'de ufak bir Alp Dağları'na bir gezintimiz yapacağız. Bugün yanımda Furkan, Mert ve Mehmet var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün Alp Dağları'nda ufak bir gezinti yapacağız. Gördüğünüz üzere DAF, Volvo, Scania, bir Scania'mız daha var. 4 tır olarak çıkış yapacağız ufaktan. Kanalın ilk videosu. İlla ki ufak tefek hatalar olabilir. Burada kanalın işleyişini, nasıl gideceğini, neler yapacağımızı, bu kanalda neler olacağını, ne gibi videolar olacağını falan yol üzerinde detaylıca anlatacağız. Sohbet muhabbet eşliğinde ufak ufak takılacağız. Arkadaşlar hazırsak ufaktan çıkış sağlayalım. Videonun başında da dediğim gibi kanalı yeni açtık. Bu işte yeni de olacağız. Kanal içerisinde işte çeşitli oyun videoları, ekipçe ya da tek olarak veyahut da öğretici videolar. Tabi bunlar ilerledikçe bu dağarcık tabii ki de gelişebilir, daha da artabilir.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Veyahut da izleyicilerin isteklerine göre farklı oyunlar falan veyahut da ne bileyim içerikler illaki gelebilir.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Şu anlık oynayacağımız ilk baştaki yani kayıt olarak alacağımız oyunlar işte ETS'dir, GTA 5, BeamNG. Hani ufak tefek olarak bunlarla başlayacağız. Sonrasında tabii bunu illaki arttıracağız. Tabii bu oyunlarda işte yapılması gereken, gerekli olan ayarlamalar veyahut da ne bileyim yardımcı programlar kullanılan veyahut da mod yapımı falan. Hani bildiğim şeyleri size detaylıca anlatacağım. Umarım videoları beğenirsiniz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sıkılmadan izlersiniz. Şu an Venedik'ten çıkış sağlıyoruz arkadaşlar. Salzburg'a doğru bir yolumuz var. Çevre yolundan, Alp Dağları'ndan falan bir çıkış yapacağız. Tırmanış yapacağız. Umarım bir sıkıntımız olmaz. Önde zaten iki arkadaşımız gidiyor. Mert'le Furkan gidiyor. Arkada da Mehmet var. Şu anlık ilerleyişimiz bu şekilde. Karşıdan gelen kamyoncu dayılar bize selam çakıyor. Kendi aramızda bir VTC'miz var. Ek olarak Trucksbox'umuz da var arkadaşlar. VTC'yi illaki birçoğu insan biliyordur. Trucksbox'u bilmeyenler oluyor. Trucksbox'tan da kısa bir özet geçeyim. Oyunda oynadığınız zaman yaptığınız işleri bir seyir defteri olarak bunları kaydediyor. Tabii bunların ataması var ve ekstra olarak bir uygulaması var Trucksbox diye.
Zaten onu bilgisayarınıza kurduktan sonra ve hani Trucksbook'ta da bir şirket varsa, kurulmuş olan bir şirket veyahut da katılmış olduğunuz bir şirket, illa ki onun bir DC'si, Discord'u veyahut da benzeri bir şeyi vardır. Orada zaten bir kanalı oluyor. Siz Trucksbook'tan normal bir şekilde TruckersMP'yi ya da normal ETS2'yi açıyorsunuz. Ve zaten orada yükünüzü siz götürdüğünüzde, teslim ettiğinizde direkt o Discord'da bağlantılı olan kanala kendisi atıyor. Tabii oradaki muhabbeti de şu. İşte hangi tırla yaptın, tırının plakası ne, kaç ton taşıdın, planlanan kilometre kaçtı, sen kaç kilometre yol gittin, ne kadar mazot yaktın. Bunların hepsini detaylı bir şekilde gösteriyor. Trucksbook'un en güzel olayı da o zaten. Biraz daha gerçekçilik katıyor diyebilirim. Onun dışında Trucksbook'un başka bir muhabbeti yok. Tabii orada birçok şirket var. Şirketlerin sıralamaları falan var tabii ki. İşte katıldığınız şirkette yaptığınız görev boyunca hem sizin Trucksbook'taki profil kariyeriniz hem de şirketinizin kariyeri, işte yapılmış olan yük teslimatları, ondan sonra yapılmış olan yol kilometresi falan, bunlardan tabii ki artış sağlıyor. Bizim de var dediğim gibi. Şu an bizimki kendi aramızda ama olur da ileride hani izleyicilerimiz, siz değerli izleyicilerimizle de video çekmek isterim tabii ki. Gelmek isteyen olursa. Arkadaşlar hiç konuşmuyorsunuz.
Ya sen güzel bir tanıtım yapıyorsun ya, onu dinliyoruz biz de.
<laughs> Eyvallah. Kanalımız yeni. Bu işte yeniyim de zaten. Uzun zamandan beri bir hevesim vardı. Bugüne nasip oldu diyelim. Artık elimden geldiğince böyle gün aşırı olaraktan, yani çok fazla abartmadan video çekmeye çalışacağım. Size video paylaşmaya çalışacağım. Yani sıkılmadan böyle boş vaktinizde video izleyerek geçirmek istediğiniz bir vaktinizde izleyebileceğiniz keyifli, öğretici ya da benzeri bir şekilde bir video yapmayı, bunu planlıyorum, bunu amaçlıyoruz. İlla ki aranızdan videolara katılmak isteyenler olabilir. Hani arada bizim oynadığımız oyunlarda beraber oynamak isteyenler olabilir. Sıkıntı yok. Hani gelmek isteyene daima kapımız açık. Hiçbir zaman yeni bir insana, yeni bir arkadaşa hayır demeyiz. Kapımız herkese açık. Tabii ki saygı sevgi çerçevesinde, saygı sevgi çerçevesini bilen, bunlara dikkat eden bütün arkadaşlara kapımız her zaman açık. Gelebilirler, bizle beraber oynayabilirler, vakit geçirebilirler. Hem yayın içerisinde hem yayın dışarısında sohbetimizi, muhabbetimizi, oyunumuzu oynarız.
Arkada mı kaldınız? Biraz gaz keseyim mi İsmail?
Yok, şu an iyiyiz ya. Geliyoruz.
Tamam.
Ya dediğim gibi Oyunlarda, oynadığımız oyunlarda hem öğretici hem de eğlendirici bir şekilde yani sıkılmadan izleyebileceğiniz bir video çıkarmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz.
Önde gişe var.
Şeyler var, dikkat edin.
Tamamdır. Öğretici videolardan kastım da şu şekilde arkadaşlar. Genel olarak size nasıl söyleyeyim? Hani mesela örnek veriyorum, şu an ETS oynuyoruz. İşte mesela genel olarak ETS'de çok bilindik olan işte kod yapma, işte save yapma, kod yapma, tırı kendiniz custom modifiye yapma. Mesela örnek veriyorum, şu an ben DAF kullanıyorum. Ama sizde mesela DAF DLC'si olmadığı için en basit örneği şu camın üst tarafındaki DAF ibaresi gelmiyor. Onu mesela kodla ekleme. Hani tırınızı daha da kişiselleştirilebilir bir şekilde getirmeye. Örneğin lokal mod kurmaya. Mesela şu an görmüş olduğunuz üzere camımın sol tarafındaki navigasyon olsun, arabanın içerisindeki Apple CarPlay olsun. Bunlar da zaten lokal mod, egzoz sesi de aynı şekilde. Hani bunları da nasıl kuracağımızı ek olarak bazı lokal modlardaki gördüğünüz gibi Apple CarPlay'de mesela şu an Göktürk, Türk işareti, Türk yazısı var. Bunu ben mesela kendim custom kişiselleştirerek yaptım. Hani bunu nasıl yapabileceğinize, bunları nasıl ayarlayabileceğinize, mantığını falan elimden geldiğince size paylaşmaya çalışacağım. Tabi gene videodan anlayamayan edem olursa da bana ulaşırsa, yorum yazarsa elimden geldiği kadar gene yardımcı olurum. Tabi bu tek ETS'den söylediğim için tek ETS'den olacak bir şey değil. Elimizden geldiğince diğer oyunlarda da mesela BeamNG'yi söylemiştim. BeamNG'de de aynı şekil. Mesela BeamNG'de daha çoğu insan oynuyor BeamNG'yi ama efendime söyleyeyim tırı diyorum pardon, çok özür dilerim. Arabasını kişiselleştirmeyi bilmeyen çok arkadaşımız var. Veyahut da arabanın böyle kayacak, drift atacak bir şekilde gelmesini daha tam yapamayan çok arkadaşımız var. Olabildiğince onlara yardım içerikli bir video yapmaya çalışacağım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bir normal gezinti videomuz da olacak.
Sağ çıkışı kullanın.
Ne bileyim offroad olur. BeamNG'de mesela offroad çok eğlenceli oluyor.
Sola dönmeye hazırlanın.
Onun dışında normal gezintiler falan hani cidden eğlenceli oluyor. Zaten genel olarak çoğu oyunda ortam olduktan sonra arkadaşlar sarıyor zaten.
Sola dön.
Evet.
Şuradan bir dönüşümüzü alalım. Faruk kardeşimize de buradan selamlar. Yükü yok galiba ama bayağı bir uzun dorsesi var. Arkasında da bir forklift taşıyan arkadaş var.
Hayır, yükü dolu. Muhtemelen sende gözükmüyor.
Olabilir. Genel olarak kanalımızdaki içerikler bu şekilde olacak arkadaşlar. Dediğim gibi işte yardımcı, öğretici ve ek olarak da eğlendirici videolar olacak. Bu şekilde sizlere video çıkarmayı, video paylaşmayı düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. İzlersiniz, yorum yaparsınız, beğenirsiniz. Biz de elimizden geldiği kadar devamını getirmeye çalışırız.
Düz ilerleyin.
Yeri gelir ekipçe, yeri gelir tek başımıza veyahut da sizlerle beraber çekeriz. Gibi gibi. Bunlar tabii ki genişletilebilir. Dediğim gibi elimizden geldiğince size güzel bir içerik, güzel bir video, en azından izlenebilir bir video çıkarmaya çalışacağız. Ufaktan da bu arada Alp Dağları'nın yollarına doğru bağlandık. Yoldan da zaten virajlardan falan da belli oluyordur. Burayı tırmanacağız. Kazasız belasız gideriz inşallah. Arkadaşlar yollar nasıl?
Yollar güzel ya.
Baya güzel.
Karşıdan araba geliyor bu arada.
Ben ilk defa geliyorum buraya bu arada.
Yok, bayağı keyifli ya.
Buralar güzel. Ya aslında ETS'de, yani TruckersMP'de daha doğrusu çok güzel yollar var. Ama nedense TruckersMP'de birçok insan Calais-Sisburg arasında sıkışmış halde. Ve hani Calais-Sisburg'dan başka yola gitmiyorlar. Ha, onun da tabii belli başlı sebepleri var. Mesela şu an biz burada gidiyoruz. Çok gelen geçen yok. Yol bomboştur ama hani aslında oradaki oyuncular, oradaki kitle biraz dağılsa, map'in farklı yerlerine gidilse cidden çok güzel yerler var mesela ama işte çok gidilmiyor. Bu Alp Dağları buralar güncellendikten sonra bayağı bir revaçlanmıştı. Ondan sonra tekrardan düştü tabii ki. Geri herkes Calais-Sisburg'a akın etti. ETS'de de zaten öyle bir muhabbet var genelde. Yeni gelen yol veyahut da mekan bir süre inceleniyor. Ondan sonrasında rafa kaldırılıyor. Bir Calais-Sisburg kaldırılmadı nedense. Onun dışında gerisi hep şu an böyle bomboş.
Gişeler var.
Sağ ol, sağ ol, var ol.
Ne kadar ödediniz ya? Ben 3573 lira ödedim.
Aynı aynı parayı kesti benden de ya.
Aha.
Ben 124 euro
Yalnız sen Euro ile çalışıyorsun o zaman Mert.
Tabii.
Adam zengin usta.
Biz de para üstü bekliyoruz İsmail.
Vallahi ya. Furkan ne oldu? Niye durdun?
Manzaraya dedim bir bakayım, şöyle bir camı açtım. Oo, oksijene baksana.
Evet, manzara bayağı güzel. Aslında şu karşı dağlara falan çıkılabilse, yani oralarda yollar falan olsa cidden çok güzel olur ama
Arkamızda adam var bu arada.
Geç geç.
ben devam ediyorum ufaktan. Beni gene geçersiniz. Buralar bayağı güzel. Daha yukarısı da var da buralar bayağı güzel. Zaten bir tane kamyoncu arkadaşımız burada kenara çekmiş. Dinleniyor galiba.
Uyuya mı kalmış lan o?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Onu tam göremedim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bence uyuyakalmış.
Arayüzden navigasyon modunu tali yollar yapmanız gerekiyor. Tali yollar yaptığınızda bu şekilde coğrafyayla bağlaşmış, işte eğimli, ondan sonra rampalı, inişli, çıkışlı yollara sizi bağlıyor genelde. Yani oho, biri uçtu aşağıda. Bizden birisine çarptı mı o?
Yok, bende bir şey yok da.
Yok bizde bir şey yok. Ne sende bir şey var?
Bana çarptı. Dorseme çarptı.
Neyse. Biz devam edelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, buralarda güzel yerler var yani. Hani tali yolları açarsanız eğer arayüzden, burada zaten büyük bir kaza olmuş
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
herhalde. Bir kamyonu devirmiş.
Kamyon devrilmiş.
Yani tali yolları açtığınız zaman dediğim gibi bu şekilde yollar oluyor. Genelde sizi çevre yollarından, yani bizim ülkemize bilinen E5, işte D400 falan, o şekilde yani ücretsiz olan yollardan çıkartıyor aslında, götürüyor. Tabii bizim ülkemizde mesela çevre yollarında trafik daha çok oluyor mesela ama burada işte TruckersMP'de olduğumuz için burada öyle çok bir muhabbet yok. Genelde o Calais yolunda oluyor. Onun dışında buralar tamamen boş. Ama tali yolları yaptığınız zaman yolu biraz uzatsa da cidden mesela güzel oluyor. Bir ağır nakliyatçı geliyor galiba. Skoda falan var. Dikkatli gelin beyler.
Bitiş saatine, evet onu fark ettim.
İsmail dikkat et ona.
Yükünüzün bitiş saatine bakmanız gerekiyor. Yani şöyle bir sıkıntı olabiliyor bazen. Mesela yükü alıyorsunuz. Yükü götüreceğiniz yer, örnek veriyorum mesela 700 kilometrelik bir yerdir. Yani yükü alırken. Ama siz tali yolları seçtiğiniz için, sizi otobandan götürmeyeceği için, çevre yolundan götüreceği için bu tabii ki artabiliyor. Bazen iki katına da çıkabilir. Bazen daha aşağısına da olabilir. Hani bu değişiyor ama genel olarak yani oradaki o planlanandan biraz yüksek oluyor. Ha tabii 200 kilometre de artabilir. Dediğim gibi iki katı da olabilir. Bu değişiklik gösteriyor. Bunu da uyarmamın sebebi hani teslimat bitiş süreniz eğer azsa hani yol uzattığı için illaki sizin varış saatiniz de süreniz de uzayacak. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında bir sıkıntısı olmuyor. Pembeliler herhalde konvoy falan yapıyor ya. Birkaç tane aynı renkte araç gördük.
Evet evet. Aynen öyle.
Mesela buralarda bayağı güzel yerler.
Burada yine tonajcılar var.
Evet. Şurası mesela Calais-Innsbruck yolundan cidden daha güzel ama yani burayı pek kullanan yok. Evet. Dayımız 3 dorse mi yapmış o?
3 4.
Maşallah var ya. Adam kaptırdı gidiyor bir daha. 3 dorseyle helal olsun. Tren gibi adam. Şimdi ufaktan inmeye başlıyoruz arkadaşlar. Az önce tırmanıyorduk. Zaten yolu görüyorsunuz. Yollar bayağı güzel. Yani dediğim gibi Calais-Innsbruck'tan cidden daha güzel. Yani en azından virajları falan olsun, dönüşleri olsun. Tabii herkes top speed'de gidemiyor burada. Zaten çoğu insanın da burayı tercih etmemesinin en büyük sebeplerinden birisi buranın böyle virajlı olması. Ama aslında bakacak olursak yani manzarası olsun, dönüşler olsun, yol olsun.
Adamı nazar etti lan İsmail.
Niye?
Kaza yaptı herhalde. Durup dururken.
Şaka yapıyorum.
Vallahi tıkandı bak.
Kuşlar, kuşlar ne olur beni de alın.
Gelen var yine tonajlı geliyor.
Tamam. Tren taşıyor herhalde aynen. Bir de mesela arkadaşlar burada bu yolda genelde böyle ağır tonajlılar da var. Yani buranın zevkini öyle de hissedenler, öyle zevk alanlar da var. Adamlar mesela ağır tonajlı alıyorlar yükü. İşte ağır yük derecesiyle veyahut da kodla falan. Buraya geliyorlar. Bir de tabii iyice zorlanmayı sevenler var. Tırın da beygirini düşük yapıyor bayağı bir. Buraya geliyorlar, burada rampaya vuruyorlar kendilerine.
Bir taraftan bakınca aslında farklı geliyor tabii zorlanması falan. Yani ETS'de herkes genelde tırı sürmeye alışkın olduğu için basıyorsun gidiyor, basıyorsun duruyor yani. Yani rampada falan zorlanmak, ne bileyim biraz sürüş becerisi olması falan, bir şeyler yapabilmen ayrı bir şey oluyor tabii ki burada. Onu biz de ilerleyen zamanlarda yapmayı düşünürüz. Buraya bir 50-60 tonla gelip böyle 300-400 beygirlik tırlarla, tabii 8x4 ya da 6x4 olacak. Arkamız biraz uzun olacak ağırlık için. Buraları bir biz de tırları zorlamayı düşünüyoruz. Ama umarım motoru elimize almayız. Elimize alırsak motoru o sıkıntı. Yanlış mıyım arkadaşlar?
Doğru.
Kesinlikle doğru.
Gişe var, dikkat edin.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospu.
Ne yapıyor ya?
Bir de geri geri geliyordu da.
Abi ben geçerken direkt önüme kırdı da.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Az kalsın patlıyorduk arkadaşlar. World of Trucks'ın etkisi ne olur? Biraz daha gerçekçi bir sürüş falan istiyorsanız ve hani oynadığınız zaman mesela geri gelir illaki bırakıyorsunuzdur. Oyunu başka zaman açıyorsunuzdur falan. Hani böyle durumlarda genel olarak World of Trucks'ta alınan yükler gerçek saate dayalı oluyor. Yani sizin sisteminizin, bilgisayarınızın saatine dayalı oluyor. Yani mesela bir yüke baktınız ya da bir dorse direkt alacaksınız iş olarak. Orada mesela örnek veriyorum 10 saat diyor mesela. Zaten o mavi yazar. O 10 saat aslında normal gerçek 10 saat. Yani oyunda bir 10 saat geçirseniz de o yükte hani öyle bir zaman geçmiyor. Gerçekte 10 saat geçecek ki onun bitişi öyle olacak. World of Trucks'ın muhabbeti en güzel muhabbetlerinden birisi bu. Ha, tabii ki World of Trucks'ta profilinizi kişiselleştirip oradan kendinize ait plakada yapabiliyorsunuz. Zaten oraya TR'yi de getirdiler. Mesela kodlamayı bilmeyen bir arkadaşımız varsa yani hiç uğraşmadan World of Trucks hesabı açıp World of Trucks hesabını oyundaki profiline bağladıktan sonra zaten girişte o bağlama muhabbeti var. Oradan bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra zaten World of Trucks sitesinde de kendi plakasını oradan kişiselleştirdiği zaman hem ETS için hem ATS için var zaten. Orada siz plakanızı kişiselleştirip yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra zaten oyuna girdiğinizde profili de bağladıysanız kullandığınız tırın zaten plakası direkt olarak geliyor. Aracınıza plakalık bile yapabiliyorsunuz.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Dorsenize de yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Zaten gördüğünüz gibi şöyle benim tırımda zaten var mesela Ateş Oto Galeri yazıyor mesela plakada.
Sağa dönün.
Bu şekilde siz de tabii onu kişiselleştirebiliyorsunuz. Onların zaten videosunu çekeceğim.
Yolculuğumuz sona erdi.
Sohbetimizi, muhabbetimizi ederken de yolu bitirdik arkadaşlar bu arada.
Çok şükür bir yolculuğu daha bitirdik.
Kazasız belasız diyoruz. Plakalık da zaten gördüğünüz gibi mesela plakalık da gözüküyor. Bunu zaten az önce de söyledim. Hani bu plakayı ve plakalığı yaptığınız zaman da diğer kişilerde de gözüküyor. World of Trucks'ta da hani bunun daha kolayı var. Plakanızı gene seçiyorsunuz. Gene TR plaka ama yani kodla yaptığınız yerde kalınlığını, inceliğini, ortalamasını falan hani bunları daha detaylı ayarlayabiliyorsunuz. Ama biraz uğraştırıyor. Tabii onları da detaylı bir şekilde göstereceğim. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar bu arada hepinizin de eline emeğine sağlık. Güzel bir yolculuk oldu.
Hepimizin eline sağlık.
Gözünüze sağlık.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, emeğinize sağlık.
Yok. Hayır.
Tamamdır. Beğenip yorum atıp kanala abone olursanız çok minnettar kalırım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.